Halinden yoksul olduğu anlaşılan bir adam bir gün deniz kenarında balık tutuyormuş. Oradan geçmekte olan ülkenin hükümdarı bu gariban adamla ilgilenmiş ve ona, "Ben buradayken oltana ne takılırsa sana onun ağırlığı kadar altın vereceğim" demiş. Biraz sonra oltaya ortası delik bir kemik takılmış. Basit, hafif bir kemikmiş bu. Padişah balıkçıya, "Ne yapalım, şansım bu kadar. Oltana büyük bir balık takılmadı" demiş. Kemikle birlikte saraya gitmişler. Kral kemiği tartarak ağırlığınca altını bu garibana vermelerini hazinedara söylemiş. Kemiği bir kefeye koyarak diğer kefeye altınları koymaya başlamışlar. O da ne? 1, 2, 20 derken 50 altın koymuşlar. Fakat hala kemik ağır geliyor, kefe kalkmak nedir bilmiyormuş. Artık altınların kefeye sığmadığını görünce bunda bir iş olduğunu tahmin ederek sarayda bulunan bilge bir insanı durumu açıklaması için çağırmışlar. Bilge insan kemiği şöyle bir incelemiş ve bu kemik karşısına binlerce altın bile koysanız doymaz. Çünkü bu çok aç gözlü, cimri bir adamın göz çukuru kemiğidir. Onu ancak bir avuç toprak doyurur demiş. Nitekim bir avuç toprağı bir kefeye koyunca kemik yukarı kalkmış, adama yine de kefe ağırlığınca altını hediye olarak vermişler.